Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi tam sayılar kısmına girmiş bulunuyoruz. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerine bakalım. Tam sayılar bilindiği üzere pozitif ve negatif sayılardan oluşuyor. Şimdi toplama ve çıkarmaya bakalım. Örnek üzerinden gidelim. Örnek üzerinden gidelim. Eksi 5 ile artı 10'u. Bakalım ne oluyor. Şimdi şöyle düşünün. 5 lira borcunuz var. 10 lira alacağınız var. Sonuç olarak 5 lira daha sizin alacağınız olur. Bu farklı bir yoluydu anlatmak için. Şimdi 5'e ve 10'a bakalım. Hangi sayı daha büyük? 10. 10'un işareti ne? Artı. O zaman sonucumuz artı olacak. Şimdi sonrasında da 10 sayısından 5'i çıkarırsak 5. Eksi 3 eksi 2. Ne eder? 3 lira borcunuz var. 2 lira daha borcunuz var. Ne eder? Borcunuz 5 lira olur. Buraya bakalım. İkisi de eksi. İkisinin de işareti olursa aslında biz toplama yapıyoruz. Yani işaret aynı eksi kalıyor. Sayıları yani 3 ile 2 burada topladık. 5 oldu. İşaretler farklı olduğunda çıkarma, işaretler aynı olduğunda toplama yapıyoruz. Artı 20 eksi 5. 20 lira alacağın var. 5 lira borcun var. Sonuç olarak 15 lira alacağın olur değil mi? 20 ve 5. Hangi sayı daha büyük? 20. 20'nin işaretine artı. Sonuç olarak işaret artı. 20'den de 5'i çıkarırız. 15. Zıt işaretler artı ve eksi var burada gördüğünüz gibi. Ama sonuç çıkarma yapıldı. Bir de şuna bakalım. Artı 5 artı 2. Ne eder? 5 lira alacağınız var. 2 lira daha alacağınız var. 7 lira alacağınız olur. Yani biz ne yaptık? İşaret zaten artı. 5 ile 2'yi topladık. Aynı işaretler arasında işlem yapılıyorsa toplama, zıt işaretler arasında işlem yapılıyorsa aslında biz çıkarma yapıyoruz. Evet, bu soruya bakalım. Eksi 3 artı 6 eksi 8 eksi 2 artı 1.
Burada eksileri bir tarafa, artıları bir tarafa toplayalım. Eksi 3, eksi 8, eksi 2, artı 6, artı 1. Evet, bu daha kolay olacak. Burası eksi 13 yaptı. İşaretler aynı. İşaretler aynı olduğunda biz ne yapıyorduk? Topluyorduk. İşaret zaten eksi. Sonuç eksi çıkıyor. Sayıları da topluyoruz. 8, 2 daha 10. 3 daha 13. Artı 6, 1 daha 7. Burada zıt işaret var. Ne yapıyorduk biz zıt işaret olduğunda? 13 mü büyük, 7 mi büyük? 13. O zaman işaret 13'ün işaretiyle aynı olacak sonuç. 13'ten 7'yi çıkar. 6. Evet. Cevabımız 6 oluyor. Sıradaki soruya bakalım. Evet. Bu soruya bakalım. Artıları bir tarafa alalım. Artı 2, artı 4, artı 6. Eksi 1, eksi 3, eksi 5. Burası kaç oldu? 12. Burası kaç oldu? Eksi 9. 12'den 9'u çıkarırsak artı 3. Artı 3 veya hiçbir şey yazmasak da aynı şey. Artı 3 ya da sadece 3. Aynı şey. Evet, sıradaki soruya bakalım. Burada sayılar arasında belli bir farklar var. Mesela 987 eksi 978. Böyle bir şey var. Bir de artı 789 eksi 798 var. Şuraya bakalım. Birbirinden çıkaracağız. Kaç kalır? 9. Buraya bakalım. Burada da çıkarma var ama işaret eksili olacak. Çünkü 798 daha büyük ve önünde eksi var. Buradan da eksi 9 gelir. Cevap 0 olur. Evet, sıradaki soruya bakalım. Kare eksi 1, eksi 3, nokta nokta nokta, eksi 99'a kadar gidiyor. Üçgende 2, 4, 6, nokta nokta 100'e kadar gidiyor. Şimdi kare tek sayılardan oluşuyor.
Üçgende çift sayılardan oluşuyor. Toplamını soruyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? 2'den 1 çıkar 1. 4'ten 3 çıkar 1. 6'dan 5 çıkar 1. 100'den 99 çıkar 1. Böyle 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 kaç tane 1 var? 1'den 0'dan 100'e kadar kaç tane çift sayı var? 50 tane değil mi? O yüzden burada 50 tane 1 var. Yani sonuç 50 oluyor. Burada da benzer bir şekilde x için belli şeyler yazılmış, y için belli şeyler yazılmış ve sonuçta 2y artı x'in sonucunu soruyor. Şimdi x'i yazalım. Eksi 5 artı 4 eksi 3 artı 2 eksi 1. Y neydi? 5 eksi 4 artı 3 eksi 2 artı 1. Sorduğu şey de 2y artı x. 2y yerine hatta y artı y. Evet. Buraya şimdi x ve y'yi taraf tarafa topladığımızda ne olacak bakalım. 5 eksi 5 ne olur? 0. 4 eksi 4 0. 0 0 0. Birbirinin zıttı zaten. Topladığımızda o zaman toplamı da ne olur? O zaman x artı y'nin toplamı nedir? 0'dır. Ama bunu da burada yerine yazalım. Şurası 0 demek. Evet, geriye ne kaldı? Sadece y kaldı. O zaman biz y'yi bulursak sonucu bulmuş olacağız. Y ne demek? 5 eksi 4 Artı 3 eksi 2 artı 1. Buradan bakalım. 5'ten 4'ü çıkar. 1. 3'ten 2 çıkar. 1. 1 artı 1 artı 1. 3 oldu. O zaman sonucumuz 3. Evet. Bu kısmı da böylece bitirmiş olduk. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.